Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine zayıflamak için güzel bir tarif vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif özellikle bölgesel yağlarımızın cayır cayır yanmasını sağladığı gibi vücudumuzdaki ödemlerin de atılmasına yardımcı olacak. Bu tarifi düzenli bir şekilde yaptığınızda size bir ayda 15 kilo verdirecektir ama bunun yanı sıra mutlaka sıkı bir diyet yapmanız lazım. Sıkı bir diyetle ve düzenli bir şekilde bunu yaptığınızda emin olun ki bir ayda çok güzel sonuç alacaksınız. Ben hemen uzatmadan hazırlanışına geçeyim. Kaynatmış olduğum bir fincan sütün içerisine bir çay kaşığının ucunda tarçın ilave edeceğim. Sütü mutlaka ısıtın arkadaşlar. Tarçın bizim yağ yakımımızı hızlandıracak, sindirim sistemimizi dengeleyecek, metabolizmamızı da hızlandırarak kilo vermemize yardımcı olacak ve kan şekerimizi dengeleyecek. Zerdeçal da özellikle bölgesel yağlanma sorunlarında çok etkili. Hem kan şekerimizi dengeleyecek, hem fazla yağın dışarı atılmasını sağlayacak ve metabolizmamızı hızlandırarak kilo vermemize yardımcı olacak. Zencefil de yine bizim metabolizmamızı hızlandırarak kilo vermemize yardımcı olacak. Kan şekerimizi, kolesterolümüzü ve kandaki yağ miktarımızı da azaltacak. Karabiber de yine aynı şekilde metabolizmamızın hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayarak besinlerin vücudumuzdan hızlı bir şekilde atılmasına yardımcı olduğu için de kilo vermemizi sağlayacak. Sütte de bolca kalsiyum var ve içerisinde bulunan protein sayesinde yine metabolizmamızın çok hızlı bir şekilde çalışmasını sağladığı için de yağ yakmamıza yardımcı olacak. Bu tarifte kullandığımız bütün malzemelerin yağ yakma özelliği var. Haliyle birleşince etkileri kat kat artıyor. Baharatları çay kaşığının ucunda kullanmanız yeterli olacaktır. Sütü de mutlaka ısıtın arkadaşlar. Soğuk sütle yaparsanız da hiçbir etkisi olmaz. Süt bayağı sıcak olsun. Ondan sonra yapıp için. Hazırlanışı bu kadar basit. Gördüğünüz gibi sadece birkaç dakikamızı aldı. Bunu düzenli bir şekilde yaptığınızda diyetle beraber emin olun ki bir ayda çok güzel sonuç alacaksınız. Ama sıkı bir diyet ve düzenli bir şekilde bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Peki hazırladığımız bu tarifi hangi aralıklarla ve nasıl içeceğiz? Sabah ve akşam bu tarifi içebilirsiniz. Bu fincan hemen hemen bir çay bardağı kadar süt aldı. Sabah bir çay bardağı, akşam bir çay bardağı yapıp yemeklerden 1 veya 2 saat sonra için. Bunu 15 gün boyunca her gün yapın. Sonrasında 5 gün ara verin. Sonrasında tekrar 15 gün yapabilirsiniz arkadaşlar.
Eğer çalışan biriyseniz ise sabah ve akşam yapmaya fırsatınız yoksa siz de günde bir defa yapabilirsiniz. O zaman da bir su bardağı yapıp yemeklerden 1 veya 2 saat sonra içebilirsiniz. Aynı şekilde 15 gün devam edip 5 gün ara verip sonrasında 15 gün daha yapabilirsiniz. Bu tarifi hazırladıktan sonra hemen içmeyin arkadaşlar. Birkaç dakika bekletin, iyice dinlensin ve birbiriyle özleştikten sonra içebilirsiniz. Bu tarif kesinlikle hamile ve emziren anneler için uygun değildir. Bilginiz olsun. Ben her videomda mutlaka söylüyorum. Bu tarz tarifleri yapacağınız zaman arkadaşlar mutlaka spor da yapmanız lazım. Bu tarz tarifleri sporla desteklediğinizde emin olun ki çok daha hızlı ve güzel sonuç elde edebilirsiniz. Yapabiliyorsanız da en azından yarım saat yürüyüş yapın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Şifa olsun inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.